Rusya'yı tehdit olarak gören Avrupa ülkeleri bir bir askerlik sistemlerini güncelliyor. Almanya'nın ardından Fransa'da gönüllülük esasına dayalı yeni askerlik uygulamasına geçti. Fransa Cumhurbaşkanı Macron yeni askerlik hizmeti uygulamasının 2026 yazından itibaren yürürlüğe gireceğini duyurdu.
Savaş korkusunun her geçen gün arttığı Avrupa'da gençlere gönüllü askerlik çağrıları yapılıyor. Almanya'nın ardından Fransa'da da gönüllü askerlik programı hayata geçiriliyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, yeni askerlik hizmeti uygulamasının 2026 yazından itibaren yürürlüğe gireceğini duyurdu. Programın tamamen askeri nitelikte ve gönüllülük esasına dayalı olacağını belirten Macron, askerlik hizmetlerinin temeli 18-19 yaşlarındaki gençler tarafından inşa edilecek dedi. Avrupalı müttefiklerin uygulamalarından ilham aldıklarını dile getiren Macron, uygulamanın küresel tehditlere karşı atılan bir adım olduğunu belirtti. Gönüllü askerlik süresinin 10 ay olacağını ifade eden Macron, askerlik hizmetine dahil edilen gençlerin sadece Fransız topraklarında ve ülke savunması için hizmet vereceğini vurguladı. Motivasyonu en yüksek ve ordunun ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayacak olanlarınsa ulusal orduya dahil edileceğini kaydetti. Program kapsamında 2026'da sadece Fransa topraklarında görev yapacak 3000 kişinin dahil edilmesi ve 2030'a kadarsa bu sayının 10.000 kişiye çıkarılması hedefleniyor. Rusya-Ukrayna savaşı sonrası Fransa da diğer Avrupa ülkeleri gibi Rusya'yı kıta güvenliğine ciddi bir tehdit olarak görüyor.